Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny 2'yi oynayacağız. Ben hiç oynamadım bunu. Bu Granny'nin Grand Power. Tamam, medium. Başlayalım hadi. İnşallah altıma yapmam. Yoksa yani ben ilk defa oynuyorum, yani hiçbir bilgim yok. Yani videodan önce de bir girip yani bir yerlere bakmadım. Aynı birinci Granny gibi de işte birinci gün. Bu ne lan? Birinci Granny'de bilenler bilir, vazo vardı, masa vardı, bir de böyle dolap gibi bir yer vardı. Bu ne? Aynen crowbar. O ne lan? Ne cins bir şey bu? Ne yapacağım ben? Abi. Abi. Ya abi bunun içine giriliyor muydu? Görme beni. Ya gördü ya, gördü. Ya neyi bekliyorsun? Granny'nin kocası. İsmini de bilmiyorum ki. Hadi git, hadi git, hadi git. Hadi hadi hadi. Ben Granny teyzemi istiyorum ya. Git sen, gelme. Gitti mi ki? Abi bu sefer Granny geliyor. Bu işlerde usta bu. Bir aşağıya eğilip vurursan sopanla döverim seni. Bu arada oyunun sesini vereyim. Ya şu şeyi
Where are you?
Tabii eski sesler gibi. Alo. Where are you? Bir dakika bir dakika. Sen ses çıkarınca geliyordun değil mi? Gene de. Şimdi Allah aşkına. Kız şimdi telif falan yiyeceğiz. Abo, gidiyor gidiyor. Bir dakika bir dakika. Oğlum siz beni burada mı idam? Abi. Abi geliyor abi.
La Granny teyze. Ben yokum ben. Git sen. Ya tırstım ya. Bir Granny geliyor, bir kocası. Selam aleyküm. Alo. Lan oğlum ben senin arkana... Aa. Ya şöyle bir şey oluyordu. Ben bunun arkasına bakınca bu dönüp benim kafama yapıştırıyordu. Hatta ben şey diyordum ona. Arkasında göz olan deli manyak diyordum. Yani eski Granny'de ikinci günde kapı kilitliydi. Lan. Eşeğe bak. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Abo. Bu ne? Bu ne lan? Kilitli bu. Hii, ben buraya ses verdim. Galiba ben bittim. Abi geliyor. Abo dibimde. Selam. Kız. Ne yapıyorsun? Where are you? Ya ben bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Yani böyle bomboş video oluyor da. <coughs> Buraya gittik. Gelmeyeyim buraya. Tuvaletimi yapacağım. Da ben buraya tuvalet... Bu ne? Abi Granny bu. Senden bıktım. Senden bıktım ya. Kocan gelsin. Kocan kocan. İstemiyorum seni burada ya. Git.
Do you want to play hide and seek?
Tövbe estağfurullah. Ne diyorsun karı? Tamam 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 ne ya. Korkumdan ne diyeceğimi unuttum.
Yine reklam verdi Allah'ım. Neyse devam. Ya benim bu oyunu öğrenmem lazım. Yani ilk defa oynadığım için. Bu arada ikinci videom Slendrina olacak. Bu ne lan? Psikopatlara bak, kamera koymuş. La abi git git ya, bir git ya. Ben burada video çıkarmaya çalışıyorum. Sen bana diyorsun. Seni yakalayacağım. Gel gel gel. Gel bak buradayım, gel. Hadi. Gerizekalı. Vi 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 vi. Ha git. Abi. Ya ben niye orada çıkıyorsam yani ya. Dördüncü gün. Hadi kalk kalk, bir şey bulursun hadi. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ben buraya hiç gitmedim. Ya burası boş. Psikopata bak. Ya tövbe estağfurullah. Şey gibi. Ya bak reklam. The last day. Sonuncu gün diyor galiba. Benim de pek İngilizcem yok. TV. Hadi kalk kalk. Sonuncu gün zaten. De bu Granny'nin kocası nerede? Aa, o ne lan? Bu ne lan? Ya eşek kadın ya. Nereye gireceğim ben? Abi ben nereye gireceğim? Çan sesi geliyor ama.
Do you want to play hide and seek?
Arkadaşlar burada ne diyor yani? Ben bir şey anlamıyorum. Videoda söylerseniz sevinirim. Aa, abi. Git.
Yarı bacaklı özürlü. Abi ya. Lan. Dede. Bu Granny'nin kocası nerede? Bu ne? Bittim. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik de ben bir öleyim. Sıkıştım. Öldüm. Ya bu video çok boş oldu abi ya. Bir şey yapmadım ama bir ölüm şeyini görelim. Al işte. Hadi iyi eğlenmeler. Kızınızla da damadınızla da artık huzurla yaşarsınız. Hadi kapat. Game over. Ve bay bay arkadaşlar.